Komutan seti yok arkadaşlar bende ya. İkinci sezon komutan seti biliyor da. O bende yok bildiğim kadarıyla. Bakayım, herhalde üstünde iki yazıyor değil mi? Ne kadar çok söyleniyor ya o. Geçen giymedik. Altlı üstlü müydü? Dur bakayım, o da olabilir. Şuraya bir bakayım. Set değil. Yok. Ha şu değil mi? Neden ya? Komutan paltosu bu herhalde değil mi? Komutan. Şunu bir giyeyim ya. Neymiş? Bir oynayalım. Dışarıda bir şeyler patlıyor. Komutan pantolonu. Evet. Senin çantan hangisi? Bakalım. Senin çantan kesinlikle bu. Ee, kask olarak şöyle bakayım. İster miydiniz? İstemez. Bununla gezelim ya böyle. Bakalım bakalım. Kask. Böyle olsa. Öf. Arkadaşlar var ya, izin verseniz şu kask da çok fena duruyor ya. Güzel olurdu da. Şimdi var ya, gözlerimiz kanadı falan yapacaksınız. Ee, o yüzden bir bakayım. Bakayım belki yoktur buna uygun. Ya, üf. Var ya, bu istenecek büyük ihtimalle. Daha güzel bir şey yok mu ya? Kendi kaskımı takmak istiyorum. Öyle. Hmm. Ona buradan bakayım ben bir. Başlıkları ana menüde göster kardeşim, aynen. Arkadaşlar bak, çantayı da ayarlayabiliriz. Sakin olalım. Çantayı da ayarlamaya çalışacağım. Bir dakika. İlkin bakın ondan sonra. Dava alalım. Heh, sen. Kesinlikle. Olmadı değil mi ya? Abi şu kaskı kullanmak istiyorum da. Olmadı.
Herkes bunu beğenmiştir büyük ihtimal. Ee, çanta olarak ise bu da olabilir de. Yeni çıkardığımız için bunu da kullanabiliriz aslında. Bu değil. Şu. Yani bunu yeni çıkardık. Bu da olabilir. Bu da olabilir. Yani renk uyumu var aslında ya. Ama bizi engellemez mi ya? Çantanın görüntüsü. Nerede? Ya. Lan demin bu taraftaydı. Evet. Tamam gibi. Tava da bu. Sarı renklerden dolayı tavamız da bu. Ama kask ya. Kask çok kötü ya. Arkadaşlar kaskı değiştireyim. Buna uygun. Oy, buna uygun ne biliyor musunuz? M iki yüz kırk dokuz. Budur. Ee, beyler. Yeni set hakkında ne düşünüyorsunuz? Kask sizde gözüküyor mu bu arada?
Evet.
Evet, bende gözüküyor.
Tamam, bu şekilde.
Nasıl yani?
Beyazlara
Kask e, şey e, bir dakika, tava biraz kötü oldu değil mi şu an? Normalde böyle değildi.
O hangisi abi? Üst baş mı o?
E, set değil bu.
Şey değil mi? Üst baş giydin.
Aynen aynen, ayrı ayrı.
He, bu şey ya eski set.
Komutan ya. Tavayı bu yapsam.
Ben...
Memo bilmez abi ya, biz biliriz ya.
Hadi.
Memo ne bilsin ya Memo.
Memo.
Anca PlayStation.
M P dört kanka.
Memo.
<laughs> F dört.
Memo o zamanlar LoL'de double atıyor.
Şu an Musab video çekmiş de onun videosunu masa üstüne koyuyorum.
Ersin abi şey var ya hani sen kaçtın ya hani. Hatırlar mısın?
Oo. Abi böyle kaçacağım mı yoksa?
Ersin
Bakın böyle beyler. İyi mi? Çanta bu kalsın mı?
Abi, abi beyaz mı takılacaksın?
çeviremiyoruz ki seni.
Ben çevireyim mi?
Ya komutan seti istiyorlar. Var ya. İzleyiciler kesin görmüş de olabilir. Buraya da bakalım bir. Heh. Ya bu mu ya? Harbiden. Vallahi bak. Tamam.
O değil abi.
Evet, iki yazıyor.
Kask gözüküyor ama.
iki yazıyor ama.
Abi kaskı kapatsana bir.
Bak gülüyor işte. Gülen bir surat var. Dur bakayım, ismine bakayım. Ucube maskesi mi? Aa, bu değil o zaman. Komutan yazması lazım.
Aha bende var bak abi.
Maske mi?
Yok, kafalık var mı sende?
Abi şapka bir.
Yok, onu arıyorum ya. Bakayım. Bu mu?
Hı hı.
Yazıyor mu üstünde peki?
Üstünde ne yazıyor bakayım. Komutan şapkası.
Tamam, odur. Ee, ben de...
Bir de bunun maskesi mi var?
Yok, o büyük ihtimal ya.
Bakayım bir maskesi var mı?
Bende yok ama. Şu olur. Bu olmaz mı? <laughs>
Bu olabilir mi?
O değil ya. Maske bir Joker maskesi gibi işte.
Bak şu an bendeki değil değil mi? İki yazıyor ama.
O değil abi. Beyaz olacak, beyaz maske.
Beyaz. Abi yok ki ya.
Ah be.
Bulamıyorum. Tamam bu olsun. Bu. Oo sinirli. Yok abi bende yok. Banko.
Bende de üstü yok abi. Saçmalama bak.
Benimki ne kadar sinirli oldu birden ya. Tipe bak.
Dur başlatma Ersin abi. Başlayınca söyle.
Evet tamam. Palyaço maskesi diyorlar da. Demin taktığım bakayım ucube maskesi.
Memo sen hayırdır ya maskara falan.
Yani bu ikinci sezondan verilmiş. Arkadaşlar maske takmayayım ya. Vallahi yoruldum tam. <laughs> Ben de takmayayım ben. Ee, tamam.
Çanta beyaz mı taktın abi?
Aynen.
Ya Mustafa bak. Evet sen.
<laughs> Musab üste bak ya.
Musab seninki kirlenmiş herhalde.
Ya abi.
Garibim.
<laughs> Abi kravat çıkmış ya. Tüh.
Destansı kaskı tak demiş.
Aa kask çıkıyor.
Ben bir oylama yapabilir miyim? Abi o kask olmayınca var ya. Özgüvenimi kaybediyorum. <laughs> Oylama yapacağım. Hı.
Yok kanka ya.
Maskara mı kullanacaksın Memo?
Yo, şu an slot yapıyorum.
Ya ben de yapayım. Hmm.
Ayakkabıyı unutma Ersin abi.
Ha o vardı.
Şunu da yapalım.
Hah destansı istemişler tamam. Oh kurtuldum. O zaman ona göre de çanta yapacağım. Maskemi de değiştireceğim ya. Maske takmayacağım. Çıkar bunu.
Bence maskeye gerek yok ya.
Evet evet. Şimdi ne eksik kaldı? Ee, kaska göre bir çanta yapalım. Hallediyorum. Kaska göre yok, tam beyaz siyah beyaz.
Ya bu kask olur mu bu kıyafeti? Allah'ını seversen ya.
Hayır seçtiler. Bakayım kaç kişi? yüzde seksen bir. Hadi yallah.
Hiç güzel değil.
yüzde seksen bir bunu istedi kardeşim. Linç yersin.
Hmm.
Ee, şu an çanta bakıyorum. Nasıl? Oldu gibi.
Saçma şeyler.
Ne diyorsun lan?
Çanta kötü mü oldu?
Kanka şu an bakmıyorum ona.
Seni çeviriyoruz ki.
Ha. Bakayım ben şu an tavadayım. Bak şöyle. Ee, silah alayım da.
Puk yine döndün ya bu kıyafete.
Kardeşim efsaneler unutulmaz. Yaşar.
Beyler nasıl vereceğim? Ben ekran vereyim, oradan bakın isterseniz.
Ekran var abi hani.
Verdim. Ee, şöyle. Nasıl?
Çantaya girsen abi.
Evet.
O şey kanatlı beyaz bir tıkla abi. Ona yakışır mı?
Yani yakışıyor. Ben kanadından dolayı bunu takmıyorum da.
Bence beyaz olsun ya.
O zaman havayı bir gözden geçirmemiz lazım.
Beyaz daha iyi bence. Benim tava var mı sende acaba? Ve, aa bak şey olur ha.
Var mı lan?
Aşağıdaki var ya beyaz gri. Ha o üstündeki o. Yukarı. Yukarı. Hah,
Beyaz gri mi? Ha.
sarı gri işte. Bence en uyumlu o abi.
Ee, başka var mı?
Başka yok ki. Var mı öyle bir şey? Şey de olur bak üstteki de olur. Gri olan.
Değil mi?
Hah aşağı. Aşağı. Hah.
Silah alalım elimize, bakalım bir.
Neden, <laughs> neden M iki yüz?
Oo aynen. Ya baksana, sarı ve beyaz detaylar var ya, o yüzden. Tamam oldu ya. Evet, ayakkabı seçimine geliyoruz. Ee, ayakkabımız. Dadan dan dadan.
<laughs> Ya.
<laughs> Set yerle bir oldu şu an. Çok geniş ya.
Da olur.
Ben bir ara galiba bu seti yaptım, bunu ayakkabı bulamamıştım ha, öyle hatırlıyorum.
Abi bence ona fazla şey yapma ya. Beyaz olsun ya.
Dur bulacağım. Evet bakalım. Yok, ayakkabı yok.
Bak soldaki uzun nasıl olur ki?
Değil mi?
Onun üstüne mi çıkacak acaba?
Sorun olmaz herhalde ya.
<laughs> Olabilir bu arada abi.
Oo tamam.
Bak işte o, ama oldu ha. Onu fark etmezler ha.
Allah Allah.
Oldu oldu.
Aynen. Rakip diyormuş bu ne rezalet ya.
<laughs>
Böyle bir ayakkabı mı olur ya?
Ya böyle ayakkabı.
Kimlere ölüyoruz ya burada?
<laughs>
Modadan anlamıyor bu insanlar.